Hocam merhaba.
Murat'cığım tekrar merhaba.
<laughs>
Ya ben şunu söyleyeyim. Yani sen de belirttin aslında bana da.
Evet.
Üstümdeki bol kilo almadım yani.
<laughs>
Tamam, hala fitim. <laughs>
Evet, oversize güzel bir kazak hocam. Kışın kışın geldiğini gösteren.
Teşekkürler. Soğudu havalar bayağı, evet.
Bir önceki videomuz turuncu bir yazlık gömlekken şimdiki videomuz kazak. Hocam bugün e, güzel bir konuyu konuşacağız. Benim e, sevdiğim bir konu. Çünkü daha önce videosunu çektikten sonra bayağı ilgi gördüğü için sevdiğim bir konu.
Evet.
Bulaşıcı hastalıkla ilgili bir video çekmiştik. Orada genel olarak çok bilgi vermiştiniz yani e, siz. Ondan sonra birçok kişi de o videoyu izleyip gelip burada ameliyat oldu. Biraz bunun üzerine konuşalım istiyorum. Çünkü or- oraya gelen hastalardaki sizin tecrübeniz arttı diye düşünüyorum. Yani şimdiye kadar hiç yapmadığınız kadar belki o videodan sonra H I V'li hastayı ameliyat...
Hı hı. H I V ile alakalı konuşalım istiyorsun.
Evet, yani H I V'li hastayı ameliyat ettik. Ettiniz daha doğrusu. Biraz hocam orada ne oluyor? Hani hastalar, çünkü biz genellikle o, o hastalar kendi yüzünü göstermiyor ve görüşmeleri de hep anladığım kadarıyla sizle birebir yapıyor. Böyle bir biraz daha gizleniyor.
Biraz daha gizleniyor. Bizim toplumumuzda maalesef ki şu anda öyle karşılanıyor. Keşke öyle karşılanmasa yani. H I V'in açılımını biliyor musun?
Yok.
H I V ne demek?
H I V,
H I V, human yani insan, immunodeficiency yani bağışıklığı düşürücü virüs.
grip,
Human immunodeficiency virüs. Hayır, bağışıklığı düşürücü bir virüs. Yani bağışıklık hücrelerimize saldırı açan bir virüs aslına bakarsan. Bağışıklığımız düşerse ne olur? Çok kolay hasta oluruz.
hastalanmamız kolaylaşır.
Hani her şeyde, gribi de çok kolay olursun. Her türlü enfeksiyona çok kolay yakalanırsın. H I V virüsü, yani H I V virüsü demek de yanlış aslında. H I V'in içinde V'si zaten virüs. H I V artık eskisi gibi sıkıntılı şey değil. Bir hast-, bir virüs değil aslına bakarsan. Hastalık haline geçmiş haline biz AIDS diyoruz. Yani her H I V bulaşan kişide AIDS oluşmuyor. Ortaya çıkmıyor yani. O bir süreç artık bağışıklığı iyice düştükten sonra. Biz bu hastalara ameliyat ediyoruz evet, ama tedavi görenlerini artık kan tahlilinde viral partikül dediğimiz virüs R N A'sına rastlanmayan ya da çok düşük olan kişileri ameliyat ediyoruz. Bunların bulaştırıcılığı çok çok düşük oluyor. Ama böyle de olsa o kişinin bir kanıyla bir yara yerimizin, işte atıyorum kanının sıçrayıp gözümüze kaçmasının, burun mukozamız zaten maske kapatıyor tamam burayı ama gözümüze kaçmasının bizim açımızdan da bazı riskleri ortaya çıkıyor bu sefer. Ya da işte eldiveni çıkarttık, hastanın kanı benim tırnağımın kenarında yara var diyelim, elimde bir yara var, oraya temas etti. Bu, yani hastada bulaş yük yok denecek kadar az ama bulaş yok demek değil bu tabii ki.
Ufacık bir ihtimal de olsa.
Bunların da, bunların da bazı şeyler var. Tabii iğnesi batabilir yani elimize. Tamam, H I V R N A'sı negatif ama
Ya biz H I V deyince biz de bir öcü kafamızda oluşuyor.
işte yanlış.
Yani.
Benim tezim de H I V üzerineydi bu arada. Yani uzmanlık tezim H I V'li bireylerde denge testleri yaptım mesela. Onların denge kanalları etkileniyor mu? Acaba H I V bunu etkiliyor mu? Etkiler mi? Yani buna bir zararı var mı diye. O yüzden birçok zaten hastayla birebir çok fazla temasım vardı. Çok olmuştu yani öncesinde de. Ve o zaman enfeksiyon hastalıklarıyla birebir çalışıyoruz. Ve enfeksiyon hastalıklarının ben bazı birkaç toplantısına da gittim tabii ki. Hani böyle dışarıda yapılan toplantıların hep enfeksiyon hastalıkları uzmanlarının. Ve onların gördüğü şu, ki bu bahsettiğim süreç tabii ki bir yaklaşık neredeyse sekiz on sene önceki bir zamandan bahsediyorum. Bu süreçte muhtemelen çok daha gelişmiştir. Bunu enfeksiyon doktorları daha iyi bilirler. Diyabet dediğimiz şeker hastalığı şu an H I V virüsünden çok daha tehlikeli bir hastalık.
Kişi açısından mı hocam? Yoksa?
Yani diyelim ki bana H I V bulaştı.
Evet.
Sende şeker var, H I V yok.
Evet.
Senin sağlığın açısından, geleceğin açısından senin, sen daha risklisin.
Hmm.
Ama toplumda şöyle biliniyor. Ha, şeker herkeste var zaten. H I V A öcü.
Evet.
Yanlış.
Ama H I V'in bulaşıcılığı noktasında bir korku var ya hocam.
Tamam, artık artık dediğim gibi yani virüsün çoğalması durduruluyor. Onlarda bulaşıcılık zaten kan yolu veya cinsel yolla olacak.
Evet.
Bulaşıcılık tamamen durdurduktan sonra cinsel aktiviteyle de bulaşmıyor bir süre sonra. Bunu tabii doktorunun belirtmesi gerekiyor şahsın.
Hı.
Yani çocuk sahibi de olabilir. Hiç kim, hiçbirine bulaşmadan. Yani karşı cinse bulaşmadan çocuk sahibi de oluş, olunabilir bu durumda.
Evet, öyle bir geliş, ge- gelişen tekni- teknolojiyle
Çocuğa da bulaşmadan. Yani belki de çok belki de belki de birkaç sene sonra tamamen öldürülebilir ve yok edilebilir bir virüs haline gelecek.
umarım hocam. Yani çünkü bu konuda bayağı müzdarip olan kişi var.
Yok, yok, kesin kesin öyle olacak yani.
Yani benim gördüğüm nokta hocam dediğim gibi çok kendileri mahremiyet içerisinde hareket ediyorlar. Yani evet.
Abdullah da gelebilir istiyorsan. Saçını mı beğenmiyorsun?
Abdullah Abdullah da gelebilir.
Herkes senin saçını seviyor ama. Hadi git saçını düzelt de gel.
<laughs> Yani çok mahremiyet noktasında hareket ediyorlar. Aslında hep benim bazı formlarda gördüğüm şey de o. Kendileri dışlandığını iddia ediyor. Ama aynı karantinayı kendileri de uyguluyor. Mesela buradaki bu klinikte en azından e, çok rahat olabi- olabilirler.
Evet, doğru.
Mesela burada kimse...
Ama onun da sebebi toplumun onları dışlar gibi davranmasından kaynaklanıyor. Yani bu bireyleri toplum dışladığı için daha fazla dışlanmamak adına kendilerini biraz daha yani geri planda tutmaya çalışıyor.
Evet. Hocam siz...
Aslında hiç buna gerek yok.
Evet. Sizle ilk irtibatı kurduklarında bile hocam özel bir durumum var diyor mesela.
Yani. Evet.
Aslında değil mi? Genel olarak böyle söylüyor.
Yani hiç buna gerek yok. Tamam, bunu söylemesi gerekiyor. Bir bulaşıcı hastalığı.
Evet.
Bu, bu yani bunu sadece H I V için değil, bu hepatit B taşıyıcısı olanlar da söylemesi gerekiyor. Hepatit C taşıyan bireyler de bunu söylemesi gerekiyor. Yani bunların hepsi bulaşıcı hastalıklar. Hepatit C çok sıkıntılı mesela. Yani yüzde sekseni kronikleşir ve karaciğer kanseri ve siroza götürüyor.
Hepatit B'nin tamam yüzde yirmisi kronikleşir ama birçoğu taşıyıcıdır. Hastalar normal düzenli kontrollerine giderler, bir problemleri olmaz. Yani bana sorarsanız şu an H I V biraz daha, yani ben tamam benim uzmanlık alanım değil ama H I V, hepatit B ve C, gel Abdullah, hepatit B ve C'den daha az sıkıntılı bir şey diye düşünüyorum.
Hemşire, hemşiremiz Abdullah. Biraz daha yanaşabilirsin Abdullah.
Sonuçta bir Sonuçta onu tedavi ediyorsunuz ve karaciğere bir zararı yok yani. Tamam ama H I V vücudumuzda birçok yerde kanseri ortaya çıkartabiliyor, lenfomalar yapabiliyor, cilt kanserleri ortaya çıkartabiliyor. Ama tedavi olmayan bireylerde bu tedaviye birçoğu da cevap veriyor. Çok etkili, kuvvetli ilaçlar var. Mesela Abdullah'ın da başına bir olay geldi. Sonuçta H I V mesela az önce belirtmiştim. H I V R N A virüsü negatif olan bir bireyde Abdullah sağ olsun çok darlandım diye maskesini çıkarttı.
Negatif.
Maske şöyle koruyuculu maske takıyoruz.
Hı hı.
Ya sonuçta kan sıçrıyor. Yani gerçekten biz hastanın işte tur kullanıp kemiğini törpülerken, işte piezo dediğimiz cihazı kullanıp kemiği keserken su fışkırtıldığı için oradan sıçrıyor yani yüzüne geliyor yani onlar kesinlikle. Abdullah da buhar yapıyor, göremiyorum falan diyor. Niyeyse onda buhar oluyor, bende olmuyor da. E çıkarttı. Hastadan sıçramadı. Yani sonuçta ben kıkırdağı dikerken oraya sabitlemek için hepimiz bütün bu ameliyatı yapanlar iğne takarız. Küçük ince bir iğne takarız. Kıkırdakları birbirine iğneleriz. Ondan sonra dikeriz. Yani o iğneyi kap, yani hastaya tabii ilaç olarak yaptığım burnuna giren iğne. Sonuçta farklı farklı bir sürü iğne çıkartmıyoruz. O iğneyi kapağından böyle çıkartırken oradan geldi gözüne sıçradı.
Küçücük yani, o da oradan da geldi.
Yani damla değil, yani mikrondur belki ama gözüne sıçradı yani sonuçta. Hastanın bulaştırıcılığı yok. H I V R N A'sı çok aşırı düşük.
Negatif.
Yani negatif diye çıkıyor testte. Bu hiç yok demek değil. Saptanamayacak kadar neredeyse az olan bir viral partikül, viral yük var demektir. E şimdi bakarsan bir taraftan iş kazası.
Evet. Korktun mu abi? Tedirgin oldun mu?
Yo, yani zaten hastanın negatif olduğu için hem korkum olmadı hem de
Evet. Ama biz tabii ameliyat sırasında hemen enfeksiyon hastalık uzmanını aradık. O da yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz hiçbir şey olmayacağını ama yine de profilaksi amaç, amacıyla bir ay boyunca ilaç kullanması gerektiğini belirtti. Bir ay ilacını kullandı Abdullah. Ertesi gün gitti, raporu çıktı. Yani ucuz ilaçlar da değil. Sağlık çalışanı olup iş kazası olduğu için devlet bunu karşılıyor. Ucuz da değil yani. Bir ay boyunca ilacını kullandı. Üçüncü ayında tahlil yapacaktı. İki ay mı geçti?
evet. İki ay geçti. Bir ay sonra tahlilimiz olacak.
Bir ay sonra kan tahlili yapacak. Belki de e, Abdullah'ta pozitiflik çıkacak.
Pozitif. İnşallah değildir tabii ki de.
Yani yo yo büyük ihtimalle çıkmayacak.
yüzde doksan dokuz çıkmayacak.
Hiç bu tedaviyi görmeseydi de büyük ihtimalle bir problem olmayacaktı.
O yüzden rahat. Ki oradaki
Ama sonuçta bir risk yani.
Evet.
Olabilir miydi? Olabilirdi tabii ki.
oradaki enfeksiyonun profesörüyle görüştüm. O da kendisi de dedi zaten hani yüzde doksan dokuz hiçbir şey olmaz. Benim, benim başıma gelse ben kullanmazdım ama sen dedi kullan, ne olur ne olmaz dedi. Öyle kullandık yani hani tedbiren, evet.
Tedbiren. Ted Ya tabii ki hocam bunlar ameliyatta iş kazası olarak kendi
E, olabiliyor tabii ki.
şeyde. Hocam yok hani şeyde dedim ya, özel durum olarak söylüyorlar. Yani direkt mesela söyleyebilir. Yani hocam ben de
Yani özel durumu değil. Benim bulaşıcı hastalığım var.
evet H I V
H I V tedavisi görüyorum.
Ve
Bulaştırıcılığım işte ya da R N A'm negatifleşti.
bir, bir şekilde hani o böyle çekimsel yaklaşıyorlar ya, öyle, öyle bir şey esasen gerek yok ki burada görüşme geldiklerinde siz de geldiğinde baş başa görüşüyor.
Gerek yok.
Yani burada herkes sağlık çalışanı en nihayetinde.
Gerek yok.
Yani toplumun aksine burada daha böyle kucaklayıcı yani bir, bir durum var.
Evet.
Kendi kendine karantinaya almaları
Çünkü, çünkü benim için normal bir hastadan çok farkı yok.
aynen burada kimse için yok. Ben sadece o bana çok garip geldi. Yani hani toplum karantina uyguluyor ama bir de kişinin kendine karantina uygulayıp böyle bir çekimser davranması sosyolojik olarak.
Hmm, gerek yok. Senden şu soruyu bekliyorum. Bakalım soracak mısın?
Aha.
Bitti mi? Aklına gelen bir şey var mı bu konuyla alakalı?
<laughs>
Ben yani hiç uzatmayayım. Yani R N A'sı negatif olanları ameliyat ediyoruz. Pozitif olanları niye etmiyorsun demedin.
Pozitif. Evet.
Pozitif olanları etmiyor değilim. Pozitif olanları da edebilirim ama yani tedavi görsün. Sonuçta biz de bir risk alıyoruz.
Hı hı.
Mesela kan sıçradı. Pozitif bir bireyden gelseydi tedavi görse de bulaşıcı olabilirdi.
Hmm. Daha artıyor mu bulaş?
Yani negatifleşsin ki biz de sağlık çalışanı olarak daha rahat bu ameliyatı yapabilelim.
Pozitif olunca bulaşı artıyor mu? Bulaş ihtimali?
R N A'sı pozitif demek virüs yükü var demek.
Aktif.
Kanında virüs yükü var demek yani.
Aktif ve şey. Ama mesela tedavi almıyor da aldığı tedavi de işe yaramıyor. Çok bilmiyorum hocam şimdi uzmanlığım <laughs> olmadığı için şey yapmayayım. Yine de adam pozitifte devam ediyor. Yapar mı?
Aldığı tedavi işe yarar.
Yarar mı?
Hocam ben
Er ya da geç o negatifleşir yani.
Hı.
yani şey H I V'li hastalarımız için söyleyeyim. Bu her hastada bu potansiyel aslında var. Yani bizim e, negatif çıktı.
Var.
Kan testi rutinde yapıyoruz ama hastanın hiçbir şeyi yok. Gayet normal gözüküyor ama
Belki bir ay önce bir bulaş oldu. Kan tahlili negatif çıkabilir.
Evet.
yani
Negatif diye o hastada bir problem yok demek değildir bu arada. Çok iyi bir konuya değindi yani.
Aynen.
Bütün hastalarda bulaşıcı bir hastalık var gibi davranmak lazım zaten ameliyatta. Ha biz sonuçta yani bir iş yapıyoruz. O maskelerle ya da o daha kalın eldiven giyiyorum. O eldivenle onunla çalışmak kolay değil.
Evet.
Ya rahat değil yani. Ben bütün hastada onu yapamam yani.
Konfor çok. Konforu çok olmayan Abdullah da
Evet. Ama öyle olması lazım. Yani normalde gözümüzü korumamız lazım.
T.
Belki her hastada en azından o tur ve piezoyu kullanırken gözlük belki o, o sırada işte dışarıdaki vakada olmayan bir hemşireye taktırmamız belki gerekir.
Onların biraz ster- sterilizasyonu ayrı oluyor değil mi hocam? Yani bulaşı olduğunu bildiğimiz hastaya ameliyat ettikten sonra
Tabii. Yani sonuçta tabii ki.
tek kullanımlık çoğu da.
yani
Ha bizim o şeyler tek kullanımlık atılı, atılıyor da sonuçta cerrahi alet steril ediliyor. Tabii ki ona göre steril ediliyor.
o ameliyat odası da herhalde garip bir daha farklıdır rutinden.
Tabii ki.
Ayrıyetten temizliği oluyor ve setlerin ayrıyetten sterilizasyonu var.
Tabii ki.
Yani daha detaylı bir temizlik oluyor ki bir sonraki hastalara bulaş ihtimali sıfır olsun.
Evet.
Aynen. Yani o konuda iç, içleri de şey olabilir. Yani bunu belki bulaşı olmayan hasta da izleyebilir. Onun için söylüyorum. Yani hani o hasta ki şey bizde
Tabii ki canım. O tamamen o öyle bir şey olur mu? Yani o herkesi riske atmak demek.
evet yani
Hastalar olarak o hastaları riske atmayı boş ver. Yani Ben kendimi riske atar mıyım yani?
Kend-
Kimse atmaz. Hastanede de kimse atamaz. Yani sonuçta ben steril etmiyorum. Bir sterilizasyon ünitesi var hastanenin yani.
Evet. Zorunlu olarak.
Yani düşünsene, Allah korusun. Ameliyatı yaptık. Set enfekte zaten. Ya her birey için enfekte. Yani illa bir kan tahlilinde bir şey çıkacak değil. Sonuçta enfekte bir şey. Tamam, kan tahlillerinde hepatit B, hepatit C veya H I V pozitif bir birey ameliyat ettim ben. Bu set tamamen enfekte. Bu seti sterilizasyona gönderiyoruz. Oradaki yıkama için çalışan personelden o sterilizasyonun sorumlusu, sterilizasyonu makineye atanı herkes bu işten sorumlu olur. O set tam steril olmadı. Sen de tamamen sağlıklı bir bireysin. Hiçbir problem yok. Geldin, seni ameliyat ettim. Birkaç ay sonra sende de o, o hastalık çıktı. Çıktığında enfeksiyona gittiğinde ilk sana sorulacak şey, yakın zamanda kan aldın mı? Korunmasız işte cinsel ilişkin falan oldu mu? Ameliyat oldun mu? Ha, sende hiçbiri yok. Bir tek ameliyat oldun.
Evet.
Direkt.
İhale hop, ameliyatı yapan kuruma, doktora, herkese ihale edilir. Burada da tek doktor tek başına suçlu olmaz.
Tabii ki.
Buradaki bütün şahıslar suçlu olur. Kim kendini riske atacak?
E tabii ki de hocam hastane, hastane size ekip, ekipmanı veriyorsunuz onlar.
Kimse, kimse tutup kafasına sıkmaz kolay kolay.
<laughs> Aynen, detaylı bir.
Burada işte hastanenin faktörü bence önemli hocam.
Tabii ki.
Yani sterilizasyon faktörü.
Hastane faktörü çok önemli. Çok önemli.
Biz de hani ona güvenerekten o üç kez farklı işlemden geçiyor ve bunların hepsinin kanıtı var. Yani hani birinde steril olmadı, ikincide tekrar bakılıyor, üçüncüde de tekrar bakılıyor. Yani o ihtimal çok düşük.
Ve hastalar bilmediği için o tarafı tedirgin ol- olabilir ya.
Evet, yani hani acaba ben de olsam düşünüyorum ya doktor bey H I V'li hastaları ameliyat ediyor.
Arkada
Acaba oradan setten bana bir şey bulaşır mı? O ihtimal sıfır neredeyse yani. Hani
aynen.
Neredeyse değil, sıfır ya.
çok çok sıfır.
Yok yani. Öyle bir olasılık yok yani.
Yani sterilize
Yani üç kez geçiyor. Yani bir kere şey olmuş olsa olabilir de üç kez.
aynen o konuda içleri de rahat ol- olabilir hani böyle bir tedirginliğe kapılmasına. Belki bir gün de onların böyle hani görülsün, enteresan olsun diye o sterilizasyon sürecini çekeriz hocam aletlerin falan.
Çekilebilir tabii ki.
Değil mi? O da farklı bir çekim olur. Herhalde öyle bir şey de yoktur. Gör.
Ya evet, o aşamayı da görsün. Bence de görünmesi lazım. Ne kadar titizlikle çalışılıyor orada daha net anlarlar yani.
Aynen böyle daha de- detaylı bir şekilde Apo bize o zaman şey yapar. Öncü, öncülük eder. Liderimiz olur.
Yapar.
O, o zaman videoyu da böyle kapatalım.
Yapar yapar.
Bayağı da oldu.
Evet.
Uzun oldu. Teşekkür ediyorum hocam. İkinizin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bugün yorulduk Abdullah.
Abdullah bizi onore etti dahil olarak.
<laughs> Estağfurullah hocam. Saçımı başımı biraz düzelttim ama iyi değil mi?
Ee, iyi, iyi.
Güzel mi?
Senin saçın iyi.
Teşekkür ederim.
Senin saçın hep iyi.
Allah razı olsun.
Zaten ben seni bağlı beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Yani beğeniyorum derken yanlış anlaşılmasın.
Ben de. <laughs>
<laughs> Saçın bağlıyken seviyorum. Öbür türlü böyle her taraftan saç çıkıyor, olmuyor.
Sağ olun. O da bonus hastalarımız da diyor güzel diyor.
Ben sevmiyorum öyle arkadaş.
<laughs>
Bağlı iyi. Derli toplu iyi olsun.
Teşekkürler hocam.
İyi. Görüş.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.